Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir pijama altı, eşofman altı çalışmasını göstereceğim. Pantolon ölçüleri olarak ben bu ölçüleri aldım. Normalde bizim bu ölçülere ihtiyacımız var arkadaşlar pantolon yapımında da. Bunda şimdi bu daha böyle bir şey olduğu için normal pijama şeklinde keseceğim için bunda tamamen aslında bu ölçülere tamamen birebir olarak ihtiyacımız yok bizim. Daha böyle standart şekilde oluyor. Ama bu ölçülerin alınması gerektiğini bilin diye aldım. Burada arkadaşlar şöyle belimiz, kalçamız, dizimiz ve bileğimiz. Şimdi bilekte el bileğinde yaptığımız gibi aşağıdan pantolonumuzun ayaktan girebileceği şekilde ölçümüzü almamız gerekiyor. Bir de boy olarak ölçülerimiz var. Kalça, oturuş yüksekliği, diz ve pantolon boyu. Şimdi ilk önce hemen nasıl başlıyorduk? İlk önce üst çizgimizi bu parça kumaşlar olduğu için ya da herhangi bir kumaşla arkadaşlar şu üst taraf bakın eşit değil. İlk önce ben bunu çalışma hattımı belirlemek için boydan faydalanarak çalışma hattımı belirlemek için üst çizgimden çizmeye başlıyorum. Cetvel olarak bakın üçgen gönyemizi kullanıyorduk. Şurayı kumaş kenarına yerleştirip düz hat almak için kullanıyoruz. Nasıl ki şöyle bakın şurayı şöyle birebir yerleştirdiğimiz zaman şöyle verdiğimiz zaman burası dümdüz bir hat olur. Buradan ben ilk önce hemen kumaşımı düzlüyorum arkadaşlar. Üst hattımı düzledim. Daha sonrasında da ne kadar çalışacaksa. Şimdi bunda şöyle bir şey arkadaşlar. Bunda kemerli mi çalışacaksınız, kemersiz mi çalışacaksınız? Kemersiz çalışacaksanız bu lastikli bir normal pijama olduğu için kemersiz çalışacağım ben. Çünkü cep yapmayı düşünmüyorum. Cep yapsaydım kemer geçerdim. Kemer olacağı zaman da buranın ona göre ölçüsünü alıyoruz. Şimdi kemer olmayacağı için ben buraya lastik kıvırma ölçüsünü de ekleyeceğim. Nasıl ki şöyle bakın pantolon boyum benim 86 santim yapmışım. 86 santimi 3 santim civarında ya da 2,5 santim ne kadar lastik kullanacaksanız. Benim lastiğim 2,5 santim. O yüzden 2,5 santimi direkt vereceğim. 2,5 santim veriyorum. 86, 88,5 oluyor. Şimdi ben bunda arkadaşlar 86 ya. Ben bunda ribanalı çalışacağım. Üstüne de çünkü ribanalı çalışmıştım. Aynı kumaşın paylaştım. Bugün paylaştım arkadaşlar aynı şekilde üst tarafın kesimini de. Aşağıdaki eşofman altı kesiminde de 5 santim aşağıya ben bir ribana hattı vereceğim. 86 idi ya arkadaşlar. 5 santim onu bir düşüreceğim. 81 santim. 1 santim de dikiş payım olacak 82 santim. Ama ben normalde kolda da yaptığım gibi hafif dökümlü olmasını istiyorum. Yani birebir olarak dümdüz uzanmasın da şurada.